Herkese selamlar. İki günlük vlogla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. İki günde neler yaptım adlı çalışma. Tabii ki her zamanki gibi içli köfte siparişlerine yetişemediğim için içli köftem bitmişti. Akşamdan içini hazırladım. Bulgurunu hazırladım. Sabah da onları şekillendirdim. üç kilo yedi yüz elli gram kıymadan içli köfte hazırladım. Neden küsuratlı diye soruluyor hep hikayelerde. Arkadaşlar yedi yüz elli gram üzerinden ölçüm var ve onun katlarını yapıyorum. Sonra o sırada birisinin de bir kilo sarma siparişi vardı. Hemen onu pişirdik, yolladık. Bir buçuk kilo pardon. Sonra diğer siparişe geçtik. Poğaçalar, cevizli havuçlu kek, börekler, ondan sonra buzluk için katmer börekleri, içli köfteler derken birinci kişinin siparişi hazırlandı ve teslim edildi. Sonrasında yaprak sarması sarılacaktı. Akşamdan hemen yaprağımı ısladım, içimi yaptım. Ondan sonra yattım. Tabii bu arada evin işleri oluyor arkadaşlar. Eve yemek yetiştirmek gerekiyor. Çamaşır asılacak, şu bu derken tabii ki bu siparişlerin arasına bir de onlar da giriyor. Sabah erkenden kalktım. Hemen yaprak sarmamızı sarmaya başladık ve diğer siparişler de vardı. Bu sırada yoruluyorum tabii sürekli oturmaktan. Biraz volta atıyorum, dinleniyorum. Yaprak sarmamız bitti. Ondan sonra kadayıflı muhallebi tatlımız vardı. Yine cevizli havuçlu kekimiz vardı. Börekler derken ikinci siparişi de teslim ettiğim ve gururla sizlere sunarım. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.